Oh! <laughs> İlk defa bu kadar sorumsuz ve mutlu hissediyorum kendimi. Bunları size borçluyum.
Benim mutluluğum seninkinden aşağı değil. Seni tanımadan önce bir hiçtim.
Ah.
Oğlum, öksür de geldiğimizi anlasınlar.
Yine ne yumurtlayacaksınız?
E, şey, şeye gidecekti de.
Neye?
E, şeye canım, e, paraları almaya.
Aa.
Yoksa beni mi istiyorsunuz?
Yok canım.
Yok canım.
Hani derler ya, gidip de gelmemek, gelip de görmemek var.
Bana bak, aklınızdan şeytanlıklar mı geçiyor? Ha?
Allah korusun! Olur mu öyle şey? Hadi siz devam!
Biz de yola revan!
Ne güzel bak yaşamak, sevmek her şeyi, olmak hep böyle el ele, tatmak sevgiyi, her sabah doğmak yeniden, sevmek her şeyi, gülmek hep böyle neşeyle, unutmak dertleri. Bak güneş ve bahar, kuşlar, çiçekler, selamlıyor bizi bütün güzellikler. Mutluluğa doğru kanat açalım, beraber sevgiye, barışa koşalım. Ne güzel bak yaşamak, sevmek her şeyi, olmak hep böyle el ele, tatmak sevgiyi, her sabah doğmak yeniden, sevmek her şeyi, gülmek hep böyle neşeyle, unutmak dertleri.
Ne oldu Ali? Durgunlaştın birden.
Bizimkiler paraları alıp gelince bu mutluluk bitecek. Herkes kendi yoluna gidecek. Ama ben seni unutmayacağım.
Bu kadar kötümser olma. Kaderimizi biz çizmedik ki. Belli mi olur? Gel.
Alo, buyurun efendim.
Ben Abdi, parayı almaya geliyoruz. Bahçedeki parmakla hepsi yüzer liralık halinde bir çuvala koyun ve oradan da toz olun, tamam mı?
Rıza Bey sizlere ömür. Dün akşam vefat etti. Şu anda da gömüyorlar.
Ne? Olmaz öyle şey! Olur mu be kardeşim? Nasıl ölür bize sormadan? Ya ayıp etti, iki milyon olacak! Desene gitti bizim paralar gitti ha!
Gitti milyonlar kardeşim, gitti!
Hey nerem? Hadi aslanım hadi! Nasıl aslanım? Tamam mı? İşi hallettim, bitti mi?
Rıza Bey ölmüş.
Aman ne? Rıza ölmüş mü?
Ya ölmüş diyorum, hala ölmüş mü diyorsun ya?
Nasıl ölür Rıza?
Basbayağı ölmüş oğlum.
Ölmeye hakkı yok ki.
Ya ne demek hakkı yok?
Hakkı yok diyorum Rıza'nın.
Ha!
Ölmeye hakkı yok onun be!
Ha, hakkı varmış ki ölmüş.
Hakkı yok Rıza'nın ölmeye!
Ya oğlum emir büyük yerden yürü.
Alim, son günümüz böyle mi geçecek?
Seni kaybetmek ne kadar kötüymüş meğer.
İçimde sanki hiç ayrılmayacakmışız gibi bir his var Ali.
Bu çiftlik, seven arkadaşlar, sen ve sonunda ayrılmak.
Ne olur sus. Ayrılığı düşünmek bile istemiyorum Ali. Bari şu son günümüz berbat olmasın. Ne olur yalvar.
Tövbeler olsun, ne oldu size be?
Ne bu haliniz? Ne oldu sizlere?
Mahvolduk.
Bittik, bittik. Rıza Bey ölmüş.
Ya, sizlere ömür gitmiş.
Hayallerim.
Desenize hepsi hayal oldu, her şey sona erdi.
Ya Cafer!
Ne sona ermesi? Asıl şimdi başlıyor. Rıza Bey öldüyse bütün servet benim! <laughs> Sana söylemiştim. İçimde bir his vardı. Artık ayrılmayacağız. Seninle evleneceğim Ali.
Evlenecek miyiz?
Tabii! Bunlar da şahidimiz olacak.
Anlamadım. Yani bizim Murat gene sağlam mı?
Tabii!
Ya benim ipotek?
Aha! Onu da hallettim.
Ey yarabbi, hikmetinden sual olunmaz be!
Aman aman!
Ee, ne duruyoruz çocuklar?
Nereye gideceğiz?
Evimize, yani köşke! Ya tabii köşke!
Hadi emmi Allah'a ısmarladık.
Hadi çocuklar yürüyün, hoşça kal, hoşça kal, hadi çocuklar!
Eyvallah Şaban emmi, eyvallah.